Kazalarını çok seviyorum şahsen. Tamam, Pangos'a gireceğiz. Söz veriyorum, bundan sonra Pangos. Hatırlatın, bundan sonra Pangos. Oha. Oha lan. Adama baksana. Oo bak, ayakları da kırılmıyor burada. Vay. Bayağı İçeriden bakalım bir de buna, içeriden. Ama yine yaralandı ya bayağı. Sanki biraz, ben bunu biraz daha aşağı bekledim. Ama yok ya, baksana şuna. Videonun sesi çok mu fazla? Bir dakika. Şuradan kısayım abi. B M W üç seri. Sizce B M W Volvo'dan iyi mi yapacak? Benim sesim mi az? Benim sesim ee, şimdi nasıl? Biraz daha iyi değil mi? Belki yakınlaştırayım. Şu an iyi değil mi benim sesim arkadaşlar? Tamam. B M W'ye bakalım nasıl olacak. Hah. Bayağı güzel. Al işte yan test. Bunlar bayağı standart arkadaşlar. Uf. Oha. B M W de bayağı iyi yaptı bence.
Ah, Volvo ile aynı şey. Köşeden vurdu. Baksana Volvo'nunki kesilip gitmişti. Ki yani güzel bir şey. Bütün o şoku vücuda geçmesin. Bu da bayağı güzel ya. Değil mi? Bence bayağı güzel. Lexus'lar evet bayağı iyi arabalar. Bayağı iyi lan. Bunu merak ediyorum arkadaşlar. Kia'lar normalde Kia'lar normalde teneke arabalar. Ciddi söylüyorum bak. Bende Mercedes vardı. Kapıyı kapatırdım. Sanki böyle bir banka kasasının kapısını kapatıyordun. Kapısını kapatıyordun gibi böyle sert. Kia'nınki böyle teneke gibi bir şeydi. Bakalım bu nasıl olacak? Merak ettim. Çünkü bu yeni Kia'lar. Bunlar güzel arabaları güzelleştirmeye başladılar. Direkt önden vurdu. Bayağı güzel aslında. Ayaklara bakıyorum ben. O ayaklara bakayım ne olacak. Hah. Güzel. Bakın bu yandan vurma nasıl? Ona Volvo'da da yapmışlardı aynısını. Bayağı güzel lan. Bakalım. Hı. Bence Kia bayağı güzeldi. Acura'lar da bayağı güzel. Çok güzel arabalar aslında. Ha, aynen Volvo gibi oldu bu da. Vay.
Ha bence ya çılgın değil mi arkadaşlar? Bu aralar arabalar ne kadar güvenli. Ne kadar güvenli arabalar ya. Öyle bir yapmışlar ki artık. Yandan. Uf. Bayağı berbat oldu. Tekrar Volvo'ya geri geldik arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şuna baksana ya. Öteki arabaya göre. <laughs> Öyle hangisiydi ötekisi? Şey Lexus yok. Kia'dı değil mi? Bir dakika şuna bak. Bir dakika bunu ben geri alacağım. Bak. Şuraya bakın. Bu Lexus. Buna bir iyi bakın. Geri geleceğim buraya. altı otuz ikideyiz. Kia'nınki. Yok bu Acura. Al. Bu da Kia. Bak aynı yer. Aynı hız. Şuraya bakın. Ya şimdi bu içe girme falan muhabbeti tabii her şey değil de hatta daha fazla şoku araba alıyor insan vücudu alacağına. Şu bu. Bu da e, Volvo. Ha, bir, biraz yakın birbirlerine. Ben biraz az daha, daha az sanmıştım. Yok bunların hızları aynı arkadaşlar. Standart hızlar.
Hava yastıklarına bak ya. Benim Mercedes şey de bir ara e, bir küçük bir kaza yapmıştım. Şu burası var ya, hiç bilmiyordum. O kazadan sonra öğrendim. Burası çıkmıştı. Böyle ileri atmıştı. Hani böyle kaza yaparken arkadan bir vurduğunda boynun kırılmasın ya boynun hasar görmesin diye böyle oluyor ya. Bu öne girip o, bu olayı engellemek amaçlı. Dedim vay be, hiç bilmiyordum. Gerçekten hiç bilmiyordum ben. Dedim bu niye çıkmış diye falan. Ondan sonra öğrendim. Arkadan çıkıp kafaya böyle e, <laughs> destek veren, boyuna destek veren gibi bir şeymiş. Neler yap, neler düşünüyor adamlar. Bir dakika ya, abonelere bakacağım. Abonelere geldi. Aa, Tirtan, Smoke Banker, Shax yirmi dokuz, T N T Enerji. Aa, teşekkürler olsun. Viking Shade. Aleykümselam. Beaver elli altı on tane abone hediye etmiş. Teşekkürler dostum. İsimsiz Tuber elli bits göndermiş. Ne yazıyor göremedim ben şu anda. Ha, iki ay olmuş. İyi yayınlar. Soruşturmaya geldiler ama sakladığımız cesetlerden bahsedemedim. <laughs> Aferin. Teşekkürler. Acaba birincisi kim? Aha, Audi. Ee, herhalde Audi'ydi ilk teknolojiyi yapan. Şu arabanın e, iskeleti var ya şurası. Kaza yaptığı zaman bu iskelette bir teknoloji var. Böyle birbirinin iç içe, iç içe giriyor, bariyerler gibi bir şey. Bütün araba o kazanın şoku arabanın iskeletinden arkaya gidip çıkıyor. Arabanın içerisindekilerinin vücuduna girmiyor o enerji. İskeletten geçiyor böyle. O enerji oradan dağılıyor. Öyle bir şey. Duymuştum. Vay be. Abi Almanlar yapıyor abicim ya. Almanlar biliyor araba yapmasını. Her türlü şeyi. Genelde adamların iyi. Şuna baksana ya.
Vay. Yandan Allah baba gibi aldı. Güzel gözüküyor. Aha, Mercedes. Mercedes geldi lan. Baksana bütün arabaların arka kısmındaki şey açılmıştı. Yastık. Mercedes'inki açılmadı. Ve yanlar açılmadı. Sadece önler açıldı. otuz beş mille. Saatte otuz beş mille vurdu duvara. Evet, sadece ön yastıklar açıldı lan. Yanda da var. Ama ötekiler de düz vurdu. Ötekilerin hepsi açılıyordu. Anlıyor musun? Ekran da patladı lan. Gördünüz mü ekrana? Ekrana bakın. Bak ekrana bak. Patladı gitti. Yani patladı derken kesildi. Ulan yandan vurmayı falan görmedik Mercedes'te ya. Hyundai Genesis ha. Bakalım. Uf. Alttan bir de.
Allah bayağı başarılı bence. Yine çok güzelsin. Bu Genesis'i biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu Hyundai'nin e, şey modeli. Biraz daha böyle e, yüksek modeli. Hyundai evet. Hmm. Evet, lüks modeli evet. Aa, takla atacak valla. Yok pardon. Direğe vurmuş gibi. Gitti şoför gitti abi. Şoför gitti. Valla o kadar da kötü değil ha yani. Berbat ama o kadar da değil. Biraz daha fazla sanmıştım. Birincisi sizce hangisi olacak? Ali Ercan Mersin videosunu daha yeni izledik. Volvo. Bakalım. Tesla. Kim dedi lan Tesla? Birisi yazmıştı Tesla valla. Okudum. Birisi Tesla yazmıştı. Bakalım. Uf. Bakalım içine. Ekran hiç bozulmadı baksana. Yandan. Bakalım içeriden. Vallahi bayağı başarılı. Şuna baksana. Oo, burası da bayağı iyi ha. Değil mi? Motor arkada neredeyse bilmiyorum motor.
Şuna baksana lan. Sanki hiçbir bak. Tepesi zaten hiçbir şey olmadı. Bir dakika. Tepeye bak. Vay. Güzel. Güzel. Şimdi size Pangos sözü, sözü vermiştim. Pangos. Neydi? Nerede o Pangos? Siz